Triko ne olduğunu bilmedim halde bir baktım trikonun içindeyim. Ben Ahmet Erdal olarak 1958 doğumluyum. Urfa Halfeti Sütveren Köyü'nde dünyaya geldim. 36 yıldan işte tırnakla geldik. Ufak ufak bir küçük küçük bir dükkanla başladık. Mal alıp satmayla ufak ufak işte kendi gücümüzle azar azar ve çok şükür şu anda işi büyüttük. Karadeniz, İç Anadolu, İstanbul olsun, İzmir olsun, Güneydoğu'dan, Hakkari'den Edirne'ye kadar mal satıyoruz. Şimdi başarının başı dürüstlük. Dürüst olduğun müddetçe Antep de senin, İstanbul da senin, Adana da senin. İsmin yeter ki dürüst çıksın. Herkes senin ismini duyduktan sonra halle sana yöneliyor, sana mal gönderiyor. Biz bu şekilde geldik. Şimdi önce mal alırken de abi nerede satıyorsunuz, kimsiniz? Şimdi Ahmet Erdal deyince de o meşhur Ahmet Erdal sen misin? Veyahut da o şekilde çok şükür. Ama bunun başı para değil, şey değil, dürüstlük. Yani dürüstlük, başka bir şey değil yani. Eleman olarak 10-15 kişi çalışıyor. Zincirleme yaparsan işte bunun nakliyecisi var, ondan sonra kargosu var. Belki 150 kişiyi bulabiliyor yani. Gençlere tavsiyem şudur. Bir kere mesleği çok sevsinler. Yaptığı iş ne olursa olsun, hangi dal olursa olsun, yani bu öğrenci de olabilir, kırtasiyeci de olabilir, triko da olabilir, penyeci de olabilir ama işini severek yapsınlar. Bu işi sevdiği müddetçe başarıya uğraşırlar. Sevmiyorsa zaten başarılı olamazlar. Gençlere tavsiyem başta dürüstlük, işine sahip olmak, ustasına hainlik olmasın, dürüst davransın. Ustası devamlı gençlerin arkasında durur yani. Bir kere banka girdiği zaman güler yüzlü bekliyoruz. Biz bankayla çalışıyoruz, Halk Bankası'yla çalışıyoruz. Halk Banka'ya gittiğimiz zaman oradaki memurlar olsun, şey olsun, güler yüzlü bizi karşılıyor. Müdürden tutun, görevli, güvenlik görevlisine kadar. Bir ay koronadan dolayı kapalı kaldığımız zaman nefes kredisini verdiler. O krediyle biz çok şükür çeklerimizi rahat ödedik, ödemelerimizi rahat ödedik. Korktuğumuz hiç başımıza gelmedi bu krediden dolayı. Arayıp da işte kredi ihtiyacınız varsa, zor durumdaysanız bize yardımcı oldular yani. Sıfırdan başladık. Halk Bankası ile çalışa çalışa mesela bu seviyeye geldik. Benim yanımda 5-6 tane eleman şu anda çok şükür güzel iş yerini açtılar. Şu anda çok başarılılar. Aldığı desteği bizde gördüğü şeyi aynısı şu anda kendi uyguluyor. Ben onları görünce de seviyorum. Hoşlarıma da gidiyor. En azından Ahmet Erdal'ın yanında çalışan eleman olarak onlarla gurur duyuyorum yani.